Merhaba gençler, ben Yunus Hoca. Sonuç yayınları tyt sayılar fasikülü sayfa 95 mi? Sanırım 95. EBOB EKOK 2. 94'müş. EBOB EKOK 2'yi çözeceğiz. Test 2 arkadaşlar. EBOB EKOK tanıtımı 2. Burada örnek soruyla beraber test 2 mahiyetinde 4 tane soru var ve bu 4 tane sorunun çözümü bu videomuz olacak. Arkadaşlar bu kitabın bütün çözüm videoları videonun sağ üst köşesindeki i harfinde mevcut ve oradaki i harfindeki oynatım listesinde yüklenmiş olan ya da çekilmiş olan bütün videoları koyuyoruz. Arkadaşlar bu tarz projelerin devamı için bu videoların beğenilip paylaşılması gerekiyor. Bu yüzden sen de bu videoyu beğen, paylaş ve kanalımıza abone ol. Sen ne kadar çok destek verirsen bizler de o kadar çok yeni kitaplar, yeni çözümler yapacağız. Bundan emin olabilirsin. Evet, hadi gelin bakalım EBOB, EKOK sorularını çözelim. Örnek soruyla başlayalım. Örnek soru diyor ki A 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5. Aslında şu şekilde A sayısını bölmüş. 2 üzeri 4, 1, 2, 3, 4, 3 üzeri 2, 3, 3 ve 5 olarak bulmuş. Mesela A sayısının formülü bu şekilde olmuş. Ve buna bağlı olarak B sayısı ve C sayısı aynı bunun gibi yapılmış. Şimdi diyor ki EKOK ABC ile EBOB ABC'nin bölümü. EKOK dediği zaman kat anlamına geliyor. A sayısında katlarını yani A, B, C sayısının katlarını aldığı için hepsini alıyoruz. En büyük üslü. Hepsinde en büyük üslüyü alacağız. Mesela EKOK dediğinde 2 üzeri 3 var, 2 üzeri 3 var, 2 üzeri 4 var. Bunun EKOK dediği zaman en büyük üslüsünü alıyoruz. 2 üzeri 4'ü alıyoruz. 3'lere bakıyoruz. 3 üzeri 2, 3 üzeri 2, 3 üzeri 1. En büyük üslünü alıyoruz. 3 üzeri 2. 5'lere bakıyoruz. 5 üzeri 2, 5 üzeri 1 var ve hiç yok. O zaman en büyük üslüsünü alıyoruz. 5 üzeri 2. Sadece 7 olduğu için 7'yi de alıyoruz. Ve bunu da dahil ediyoruz. O zaman ekokumuz bu. EBOB'a geliyoruz. EBOB da tam tersi. En küçüğünü alıyor. 2 üzeri 4, 2 üzeri 3, 2 üzeri 3. Hangisini alırız? 2 üzeri 3'ü alırız. EBOB yazalım. EBOB 2 üzeri 3. 3 üzeri 2, 3 üzeri 1, 3 üzeri 2, 3 üzeri 1 alıyoruz. 5 üzeri 1, 2, 1, 5 üzeri 2, 5 üzeri 0 alıyoruz. 7 üzeri 1, 7 üzeri 2, yani 7 üzeri 1 bunların ikisinde de olmadığı için 7 üzeri 0. Çünkü 7 üzeri 0 demek zaten 1 demek. Tamam mı arkadaşım? Bu şekilde alıyoruz. Ve devam edersek. Bir sayının başka bir sayıya bölümü haline döndü. Yani 2 üzeri 4, 3 üzeri 2, 5 üzeri 2, 7 bölü 2 üzeri 3, 3 üzeri 1, 5'in 0. kuvveti 1, 7'nin 0. kuvveti 1. Devam edersek arkadaşlar 2 üzeri 4 bölü 3 ne yapar? Yani bak 2 üzeri 4 yani ne demek? 1, 2, 3, 4 demek. Burada da 1, 2, 3 demek. Bunlar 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 birbirini götürecek. Ne kaldı yukarıda? 2 kaldı. 3 üzeri 2, 3 üzeri 1. 3 üzeri 2 dediği şey 2 tane 3. Burada da bir tane 3. Bu birini götürünce 3 kalacak. 5 üzeri 2 zaten 5 üzeri 2'dir. 7 üzeri 1 zaten 7'dir. Şimdi bunların çarpımı. Şurası zaten 25 yapar. 25 ile 2'yi çarparsın. 50 yapar. 50 ile 7'yi çarparsın. 350 yapar ve 3 kaldı. 3 ile de çarpınca 1050 yapar. Bunların cevabı 1050 olur. Yani şu. Kısacası 1050 olur. 2 kere 3 6. 6 kere 42. 42 çarpı 25 1050. Örnek soru cevap D. Birinci soruya geçiyoruz. EBOB demiş. 2 üzeri 2, 3 üzeri 4, 3, 5 üzeri 4, 5, 5, 5 üzeri 2, 3 üzeri 3, 5 üzeri 5, yani 2 üzeri 5. Bunlar 3 tane sayı virgülle ayırmaya çalışmış. Ben bunu şu şekilde bizim anlayacağımız gibi yazayım mı? 3 tane sayı. Birisi 2 üzeri 2, 3 üzeri 4, 5 üzeri 4, diğeri de 2 üzeri 5, 3 üzeri 3, 5. Bir diğeri de 2 üzeri 4, 3 üzeri 2, 5 üzeri 3. İfadesinin değeri EBOB bunu soruyor. EBOB'da neydi? En küçük üssü alıyoruz. Bunun en küçük üssü 2 üzeri 2. Bunun en küçük üssü 3 üzeri 2. Bunun en küçük üssü 5 üzeri 1 yani 5. Bu 4, bu 9, bu da 5. 4 kere 9, 36, 36 çarpı 5, 180 yapar arkadaşım. İkinci sorudayız. A, B, C birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere bu şekilde sıralanmış. Aşağıdakilerden hangisi demiş. Şu A olsun, şu B olsun, şu da C mi olsun? Hayır, yok. EBOB aşağıdakilerden hangisidir? Pardon. A'nın 4. kuvveti, B'nin 3. kuvveti, C'nin 2. kuvveti. Bu birinci sayı. İkinci sayı şu. A'nın 3. kuvveti, B'nin 4. kuvveti, C'nin 3. kuvveti. Üçüncü sayı da şu. A'nın karesi, B'nin kübü, C. Şimdi bize EBOB'u soruyorsa EBOB dediğimiz şey en küçük üslü. Bunun en küçüğü A'nın ikinci kuvveti. Bunun en küçüğü B'nin 3. kuvveti. Bunun en küçüğü de C. A2, B3, C. Yani B şıkkı olur. 2 üzeri 4 çarpı 3 çarpı 5. 2 üzeri 2 çarpı 7. 2 üzeri 5 üzeri 3. İfadesinin değeri kaçtır? 3 tane sayı var. Birinci sayı şu. 2 üzeri 4, 3, 5. İkinci sayı şu. 2 üzeri 2 çarpı 7. Üçüncü sayı şu. 2 çarpı 5'in 3. kuvveti.
Şimdi ekok soruluyor. Ekok dediği şey en büyük üstünü alacaksın. En büyük üst. Burada ortak olsun ya da olmasın. En büyük üstü ne burada? 2 üzeri 4 alıyoruz. Burada 3 var alıyoruz. Burada 7 var alıyoruz. Burada da 5'in 3. kuvveti var alıyoruz. İşte şu. 2 çarpı 3 çarpı 5'in 3. kuvveti çarpı 7. 2 üzeri 4 işte bu. Cevap E seçeneği oluyor. Ekok ABC kaçtır diye soruyor. Ekok dediği zaman en büyük üstünü alıyoruz. En büyük üstü burada 2 üzeri 3. 3'lerin en büyük üstü 3 üzeri 2. 5'lerin en büyük üstü 5 üzeri 2. 7'lerin en büyük üstü 7 üzeri 1. 2 üzeri 3, 3 üzeri 2, 5 üzeri 2 ve 7 üzeri 1. Yani cevap E şıkkı oluyor. Evet gençler, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünce kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.